Burası çok özel bir kulüp bizim gibi. İki kulübün de çok köklü bir tarihi var. Bunları paylaştık. Çok güzel bir yemek oldu. Umarım akşam da buna böyle güzel bir maç olur ve sonunda da kazanan biz oluruz.
İçeride neler konuştunuz başkanım? Biraz ipucu verir misiniz bize?
<laughs> O ayıp olur. Çok güzel güzel yani Galatasaray'ın tarihini biraz onlara anlattık. Onların biliyorsunuz mottosu bir kulüpten fazlası. Galatasaray'ın da bir kulüpten çok daha fazlası olduğunu, bir kültür yuvası olduğunu anlattık. Daha iyi tanıma fırsatı buldular.
Başkanım, heyecanlı mısınız? Grubu namağlup bitirerek bir üst tura çıkan bir Galatasaray ve rakip Barcelona.
Heyecanlıyım. İnşallah yani iyi olur. Hazırlandı ekibimiz. Her şeyin iyisi olur. Sağ olun.
Maçla ilgili beklentiniz nedir başkanım?
Galatasaray'ın hep kazanması, başka bir beklentimiz yok. Teşekkür ederim.
Maça dair konuştunuz mu?
Konuştuk, biraz sohbet ettik.
Neler söylediniz?
Valla işte iyi başarılar diledik birbirimize. Onlar da yeni bir yapılanmadan geçti. Okay. Mr.
See you tonight.
President, thank you.
All the best.
See you.
Enjoy your time in Barcelona.
I see you tonight. Thank you. Thank you.
It's been a pleasure to share this lunch.
Likewise, I see you tonight. Thank you. Thank you.
Mr. Laporta, what do you think about the game?
Laporta bir ve
It will be a very tough game.